Beşiktaş'tan aslında tam da ihtiyacına yönelik ancak bir o kadar da bazı noktalarda soru işaretleri barındıran bir oyuncu takıma katıldı. O isim Alex Oxlade-Chamberlain. Chamberlain kim? Hikayesi ne? Beşiktaş'ta neler yapar? Bu videoda bunları konuşup analizini yaptık. O zaman daha da fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. Ben Santra. İyi seyirler. Portsmouth İngiltere'de tarihlerden 15 Ağustos 1993'te dünyaya gözlerini açan Alex Oxlade-Chamberlain futbol hayatına Southampton Akademisi'nde 7 yaşında başladı. Atikliğiyle, dribbling becerisiyle çocukluğundan beri gözleri dikkatleri üzerine çeken Chamberlain 2010'a kadar amatör olarak top koşturduktan sonra kendi takımının Q takımıyla maçlara çıktı ve ardından ilk profesyonel sözleşmesi 3 yıllık olmak üzere yine Southampton ile oldu. 2010-2011 sezonunda toplam 36 maça çıkan Alex Oxlade-Chamberlain 10 gol katkısıyla dikkatleri iyice üstüne çekmeye başlamıştı. Biraz daha kendi başına oynamayı seven Chamberlain'in ise hiç asistinin olmayışı onu tam bir kanat oyuncusu olduğunun göstergesiydi. Evet, doğru duydunuz. Alex önceden bir kanat oyuncusuydu ve ileride karşılaşacağı bir taktik dehası onu orta sahaya evirecekti. Sezon sonu genç yetenek olarak basında yer bulmaya başlamış ve artık dev İngiliz ekiplerinin radarına iyice girmişti. Onu kadrosuna ilk düşen isim Arsene Wenger olmuş ve onu kadrosunda görmek istediğini tüm içtenliğiyle Chamberlain'e iletmişti. Bu fırsatı geri çevirmek istemeyen Alex Arsenal'a transfer olmuş ve altyapısından çıktığı Southampton yaklaşık 15 milyon sterlin gibi ciddi bir rakam kazandırmıştı. O zamanki piyasaya göre de bu oldukça iyi bir rakamdı. Geldiğinde ise ondan beklentiler oldukça fazlaydı. Takımdaki efsane bir hıza sahip kanatları artık Walcott'un varlığı neredeyse yok gibiydi ve yeni Walcott'lar aranıyordu. Bu noktadaki en büyük umutlardan biri de Alex Oxlade-Chamberlain'di. Özgüvenli duruşu oldukça dikkatleri çekerken oyunundan da özgüven akıyordu. Hızı, driblingi, yeni yeni oturan oyun görüşü onu bir pırlantaya dönüştürüyordu. Zaman geçtikçe ilk 11'de yer bulmaya başlayan İngiliz oyuncu belki de bir şeyi hesaba katmamıştı. Aslında böylesi hiç kimsenin aklına gelmemişti. Böylesine bir potansiyelin heba olma ihtimali iki taneydi. Ya şöhretin büyüsüne kapılıp disiplini kaybedip şımaracaktı ya da sakatlık problemleri başını saracaktı. Chamberlain aslında öyle şan şöhrete falan da kapılmamıştı. Ama yaşadığı problem düşündüğünden daha da büyük olmuş. Diz sakatlığıyla birlikte kasık ve kas yırtılmalarıyla birlikte de üstüne bir de bel sakatlığı onu oldukça sahadan uzaklaştırmıştı. Milli takım döneminde de beklenen çıkış yapamayınca gitgide gözden düşmeye başlayan Oxlade-Chamberlain yıllardan 2017'ye doğru geldiğimizde artık yıldız isimlerin arasında rotasyonda bile yer bulmakta zorlanıyordu. Hatta artık yer bulamaz hale gelmişti. 7 sezon Arsenal forması giyen Chamberlain 217 maça çıkmış ve 23 gol atarken 23 asist yapmıştı. Ancak onu bir isim tekrardan futbola kazandırmak istemişti. Birçok futbolcuya can suyu olan, akıl hocalığı yapan o isim Jurgen Klopp'tu. Onu yeni kadro yapılandırmasını farklı bir yerde düşünerek kadrosuna katmıştı. Orada ise farklı bir misyona evrilen İngiliz sol kanat artık bir kanat oyuncusu değil, bir 8 numara, bazen ise 10 numaraya dönüşmeye başlamıştı. Klopp onun çok skorer bir oyuncu olmadığının farkındaydı. Onun bu eksiği kanat mevkisinde daha negatif bir açıdan yaklaşılmasına sebep oluyordu. Ancak yüksek dribling kabiliyeti ve fiziksel gücü onu orta sahada bir cevher yapabilecek cinstendi. Klopp ise bunun farkındaydı. Onu bu noktada ustalaştırmak istedi. Gitgide kadroda sıkça yer bulmaya başlayan Chamberlain Prime Liverpool kadrosunda da kendine bir şekilde yer edinmeyi başarmıştı ve o kadroyla birlikte hem Şampiyonlar Ligi'ni hem de Premier Ligi kazanmıştı.
Son zamanlarda ise artan sakatlık problemleri ve düşen formuyla birlikte tıpkı Arsenal'da olduğu gibi düşmeye başlamıştı. Liverpool'da 160 maça çıkan Alex Oxlade-Chamberlain 19 gol 14 asist katkısıyla artık bir orta sahaydı. Peki onu Beşiktaş'ta önemli kılan noktaları ne? Kesinlikle çok çalışkan bir oyuncu. Yani bu klasmanda bir oyuncu geldiğinde her zaman bir acaba gözüyle bakıyorsak bu oyuncu o gözle bakmayacağımız bir profil. Zira Liverpool'da ve Arsenal'da yaşadığı sakatlık dönemlerinde çok fazla çalışkanlık ortaya koymuş ve sürekli rotasyona bulunmayı başarmıştı. Ve bu dönem az önceki noktayı da kanıtlar nitelikte. Ve bunların üstüne iyi bir fiziki kuvvete sahip olması ikili mücadelelerde onu bir tık öne geçirebilir. Gedson'un kalması halinde çok iyi bir uyum yakalayacakları kesin. Giderse de kolayca onun yerini doldurabilecek bir isim. Atikliyle bir kere öne çıkan bir oyuncu Chamberlain. Adam eksiltmede oldukça etkili olan eski kanat bu hünerlerini artık kanat noktasında değil de artık orta sahada sergileyebilir. Çünkü Klopp sistemiyle artık bir orta saha oyuncusu Chamberlain. Zaman zaman oyun kurucu, zaman zaman ise taşıyıcı çift yönlü 8 numara oynuyor. Dribbling konusunda da az önce değindiğim gibi büyüleyici bir görüntü görmesek de bu noktada oldukça iyi. Az önce adam eksiltmesinden bahsederken aslında değineceğim başka bir noktada attığı paslar. Bu paslar ataklarda ciddi fark yaratacak cinsten. Yani pas atılmış olsun diye kesinlikle atmaz. Kilit pas atmakta ciddi anlamda kendini geliştirmiş bir isim. Dikine oyun tarzında verimli olabilir. Aynı zamanda da Aboubakar'ı ara paslarla çokça iyi besleyebilir. Ve son olarak da böyle bir ismin kadroda olması kadrodaki uyumun artacağında büyük bir rol oynayacağı kesin. Negatif en büyük yönü ise kronik sakatlığının olması. Her ne kadar iyi bir fiziksel özellikleri de olsa da, çalışkan da olsa da bel ve diz sakatlıkları onun peşini pek de bırakacak gibi gözükmüyor. Çalışkan kişiliği bir nebze belki onu bu konuda hızlandırıp süreci kolay geçirmesini sağlayabilir ama takımını yalnız bırakma noktasında özellikle kritik maçlarda büyük bir soru işareti. Rebic'ten sonra böyle bir soru işareti de bu noktada Beşiktaş'a ileride işleri karıştırabilir. Bekleyip hep beraber göreceğiz. O zaman sizi Alex Oxlade-Chamberlain ile yalnız bırakmadan önce bir ricada bulunmak istiyorum. Biz gelişmekte olan bir kanalız ve sizin desteğinize ciddi anlamda ihtiyacımız var. Videolarımızı gerçekten beğenip takdir ediyorsanız kanala abone olup videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Eğer beğenmediyseniz de dislike butonuna basıp bize eleştirilerinizi lütfen yorumlarda yapın. Sizce Chamberlain Beşiktaş'ta neler yapar? Fikirlerinizi aşağıda bekliyorum. Sıra siz ve Oxlade Chamberlain'de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.